Ben Sinan Erkan. Manisa Salihli'nin Emirhacılı köyünde tarımla uğraşıyorum. 176 dekar araziyle uğraşıyorum. Bu makineyi almamdaki tek sebep işte görmüş olduğunuz gibi tarlanın kenarından ilaçlama yapmak. Daha homojen ilaç atmak. Su sorunu falan olduğunda tarlanın içine girmeden ilaçlama yapabilmek. Yaprakların altındaki diğer zararları öldürebilmek. Yani biz çok memnunuz. Bir artısı daha, <clears throat> tarlayı sulamış olsak bile dışarıdan ilaçlama yaptığımız için gün kaybımız olmuyor. Bitkinin içine girmediğimiz için bitkiye zarar vermiyoruz. Bunun gibi saymakla bitmeyen artıları var. Elbette eksi yönü de var. Rüzgarlı havada <laughs> ilaçlama yapamıyoruz ama o da bizim elimizde değil. Bir depo ilaçlamayla ortalama 60 dekar yer ilaçlıyorum. Homojen bir şekilde. Makinamız 2 tonluk, 2000 litre. Gayet güzel. Kendi karıştırıcısı var bu tarafta. Oradan karıştırarak yani daha sağlıklı bir ilaçlama yaptığımıza inanıyorum. Ondan sonra traktör gücüne gelirsek, traktörümüz 60 beygir, 60-60 Landini çok rahat çeviriyor. Aşırı bir traktör gücüne ihtiyacımız yok. Kullanımı çok pratik ve çok seri bir makina. Kol aç kol kapat şeyleri yok. Yani gerçekten memnunuz.